Tamam, kapatalım. Ama önce ikimiz de bunca zaman konuşmadığımız şeyi konuşacağız.
Ne duymak istiyorsun?
Neden çocuk yapmak istemiyorsun? Çocuğunu kaybeden sadece biz değiliz ki İffet. Herkes çocuk kaybedip yeniden çocuk sahibi oluyor.
Belki de o insanlar çocuklarının ölümünden sorumlu değillerdir.
Beni suçluyorsun değil mi? O yüzden çocuk yapmıyorsun. Bir şey de bana. Hadi bir şey de. Ağzından çıkmıyor belki ama. Yüzüme her baktığında haykırıyorsun biliyor musun? Ne kadar acı çektireceksin ikimize.
Ben sana acı çektirmek falan istemiyorum. Ama elimden başka bir şey gelmiyor. Gelmeyecek de Cemil. Bütün bu konuşmalar çok anlamsız.
Anlamı olmayan ne biliyor musun? Sen çocuk yapmak istemiyorum derken benim ne düşündüğüm, ne hissettiğimin umurunda bile olmaması.
Özür dilerim. Ben çok üzgünüm. Ama ben bir de anne olamam Cemil. Buna gücüm yok. Buna cesaretim yok. Ama sen kendine yeni bir hayat kurabilirsin. Yeniden aile olabilirsin. Gidip yeniden çocuk sahibi olabilirsin. İstersen gidebilirsin Cemil. Ayrılalım.
Ayrılalım mı? Beş yıldır ne yaşıyoruz biz?
Cemil.
Demek yalanmış. Bana niye daha önce söylemedin bunu? Yazık değil mi sana? Beş sene önce o kazadan sonra bitirelim deseydin.
Yine hayvanlık ettim işte bak. Kusura bakma İffet. Ben sana layık biri değilim.
Öyle olmadığını biliyorsun.
Hiçbir şey bilmiyorum ben. Ama sen ne dersen o. Bitsin dersen biter. Kal dersen kalırım. Öl dersen de ölürüm.
Ben sadece mutlu olmanı istiyorum.
Sen beni boş ver. Bunca şeyden sonra bari sen mutlu yaşa.
Cemil.
Ya işi uzamıştır canım. Hem zaten telefonunu da evde unutmuş. Yoksa mutlaka haber verir Cemil abi.
E tabii canım. Hem taksi şoförü adam. Kızım sabaha kadar işi çıkmıştır, gelememiştir. Ne var bunda?
Hala ben bilmez miyim? Çok kızdı bana. Kim bilir nerede. Belki de bir daha gelmez.
Allah Allah. Kızım yani resmen şeytan sokuyor bunları aklına. Ay. Ya Cemil tamam delidir melidir ama hayatta senden vazgeçmez.
İlk defa gece eve gelmedi. Belki de Semiha denilen o kadınla beraberdir ha.
Semiha kim?
Hiç kimse kızım, hiç kimse. Ablan aklını bozmuş başkasının müşterisiyle yani. Tövbe tövbe.
Cemil geldi.
Günaydın.
Günaydın evladım.
Koyayım mı çayını hemen?
Gerek yok.
Telefonun evde kalmış. Merak ettim.
İşim vardı.
Öyle mi? Ne işi?
İş işte, ne yapacaksın?
Semiha'yla mıydın?
İffet, ne diyorsun sen?
Aradı da. Gece işi dediğin o kadın mıydı?
Evet.
Kim o?
Sen bana hesap mı soruyorsun? Ayrılalım diyordun.
Cemil. Ben mutsuzsan diye. Yani bir aile olmak istiyorsan...
Benim bir ailem var. Mehmet var, sen varsın. Ama sen hep başka şeyleri bahane ediyorsun İffet.
Cemil.
Beni suçluyorsun. Beni bir türlü affetmedin. Söylemen gereken tek şey var. Hayır Cemil, seni seviyorum. Ama diyemiyorsun. O yüzden benim de söyleyecek bir şeyim yok sana.
Ben seni çok seviyorum Cemil. Çok. Sedat Bey merhaba, nasılsınız?
Aa, sağ ol kızım. Yuvarlanıp gidiyoruz işte. Bu yaştan sonra daha ne olsun?
Çiçek dükkanda mı?
Yok evde. E, yavaş yavaş yalnız kalmaya alışsın diye bir saatliğine evde bıraktım. Her şeye alışması lazım değil mi? Dünya hali bu. <laughs> Ne olur ne olmaz.
Bir bakıcı bulana kadar ben yardım edebilirdim size.
Teşekkür ederiz ama kafi derecede yük olduk sana.
Cemil ne oluyor, ne yapıyorsun?
Bir daha Halil denen o adamla görüşmeyeceksin. Ne kızıyla ne de babasıyla. Eğer sana bir şey yapmaya kalkarsa da bana söyleyeceksin.
İyi de ne oldu birdenbire anlamadım.
Öyle istiyorum.
Peki öyle istiyorsan?
İyi.
Ben de senin Semiha denilen o kadınla görüşmeni istemiyorum Cemil.
Nereden çıktı şimdi bu? O benim sadece müşterim.
Dün gece birlikte miydiniz?
Evet.
Aranızda bir şey geçti mi?
Evet, beni öpmek istedi. Buna izin vermedim. Zaten bir daha onu almayacağım arabaya. Ersin'e söyledim, işi o aldı.
Cemil, bak bana doğruyu söyle. Onunla ya da başka bir kadınla gitmek istiyor musun?
Senden başka herkes bana haram İffet. Biliyorum geçmişte çok hata yaptım. Ama ben senden başkasını sevemem. İnanıyorsun değil mi bana?
İnanıyorum. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk güzel karım benim.
Bir misafirimiz var.
Misafir mi? Kimmiş o?
Gel gel. Heyecanla seni bekliyor.
Allah. Oğlum.
Baba.
Mehmet seni çok özlemiş. Betül de dayanamadı getirdi bir saat önce.
E hadi hemen oturalım sofraya. E Mehmet'i öldürdük açlıktan. Tutturdu babam gelmeden yemeyeceğim diye.
Geç bakalım geç. Otur bak, geç benim yerime otur.
Nimet, kızım hadi yemeğe gel.
Vallahi tarhana çorbası seviyorsundur inşallah.
Çok severim.
Süper.
Babasının oğlu işte.
Cemil. <laughs> Aradın ya, dünyalar benim oldu. Ben, ben bir salaklık ettim ama...
Bir şey olduğu falan yok. Bir daha seni görmeyeceğim zaten.
Cemil ne olursun yapma. Bir hata ettim oldu. Daha ne istiyorsun? Ayaklarına kapanıp af mı dileyim?
Abartma işte, benim yerime başka bir şoför geçer, olur biter.
Başka şoför falan istemiyorum. Ne olur inat etme.
Benim inat ettiğim falan yok. İstemiyorum, anladın mı?
Anladım. Korkaksın sen. Köşeye sıkışınca kaçıyorsun. Erkeklik mi bu?
Sen bana erkeklik dersi falan mı veriyorsun?
Sen söyle, niye kaçıyorsun ha? Benden etkilendin diye mi?
Hayal görüyorsun sen.
Hadi ya. Bence sen kendine bile itiraf edemiyorsun.
Bana bak kızım. Ben senin bildiğin adamlara falan benzemem. Beni bir daha sakın arama.
Ne oldu?
Seni seviyorum. Hem de çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Hem de çok. Efendim Cemil.
İffet şimdi emniyetten aradılar. D N A sonucu çıkmış.
Neymiş?
Bilmiyorum, yoldayım. Gidince söyleyecekler.
Hemen geliyorum ben de. Nereye gidiyorsun, hastaneye mi?
Emniyete gidiyorum şimdi. Senin gelmene gerek yok. Birazdan orada olurum, sana haber vereceğim.
Hemen ara ama.
Tamam.
İffet kızım. Ne oldu, kötü bir şey mi var?
Yok yine açmıyor, çıldıracağım. Hala niye bakmıyor telefonuna? Hemen arayacağım demişti.
Ya öyle dediyse arar kızım. Öğrenememiştir.
Yok hala ben dayanamayacağım, gideceğim vallahi.
Merhabalar.
Serpil kızım hoş geldin.
Vallahi hiç hoş gelmedi. Bir yandan kaynana, bir yandan Feyyaz. Ömrümden ömür gitti vallahi. Yani en son iki parça eşyamı alacağım, babamın evine gideceğim.
Ay olur mu hiç öyle şey kızım? İdare ediver, yaşlı kadındır.
Tamam. Hadi onu idare ettim Saime teyze de Feyyaz'a ne demeli?
Anası işte kızım. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Ne yapsın?
Ya ama ben de insanım Saime teyze. Beni kim idare edecek? İffet sen niye bir şey demiyorsun?
Kusura bakma Serpil, benim kafam başka yerde.
Ne oldu ki?
Cemil ne oldu? Bizim kızımız mı? Elif mi?
Evet. İffet. En azından içimizi kemiren o acı artık olmayacak.
Kızımın eşyaları nerede?
O eşyaları vermekle en doğru olanı yaptın sen.
Sadece mezarlığını saklamak istiyorum.
Vermediler.
Niye?
Dava bitene kadar onlarda kalması doğru olanmış.
İffet kızım. Eve gidelim hadi.
Gidelim mi anacığım?
Evet. Niye buraya geldik?
Kızımızı buraya gömeceğiz.
Verecekler değil mi kızımızı yarın? Dava bitene kadar onu da tutmayacaklar.
Yarın alacağız kızımızı.
Babacığım, yarın Elif'imizi getireceğiz sana. Artık bitti. Oysa ben bir gün döner diye hayal ettim hep. Mucize bekledim. Mucize istedim. Eskiden olduğu gibi onu kucağıma alıp kalbimin üstüne bastıracağım anı hayal ettim hep. Bana anne diyeceği günü hayal ettim.
İffet.
İyiyim ben. Biliyorum burası ona mezar değil beşik olacak. Yeniden buluşacağız. Yeniden bir aile olacağız. Babam. O zamana kadar kızıma iyi bak olur mu? Hadi gidelim, sen de işine dön.
Boş ver şimdi işi.
İyiyim ben, merak etme. Böylesi daha iyi.
Ne arıyor lan bu herif burada?
Cemil ne olur bir sakin ol.
Eğer anlamıyorsa onu anlayacağım. Dilden konuşurum ben.
Cemil!
Lan şerefsiz.
Cemil!
Ben sana bir daha karşıma çıkma demedim mi lan? Demedim mi?
Cemil dur!
Anlatmam gereken bir şey var.
Hala konuşuyor.
Ya bir dinlesen.
Cemil ne olur benim için. Yarın kızımızı toprağa vereceğiz. Bir şey daha kaldıramam ne olur. Cemil ne olur dur.
Sen dua et. Dua et yoksa seni öldürürdüm.
Özür dilerim, ben bilmiyordum.
Kaybol git lan şimdi buradan.